Ona ayrılmak istiyorsa ayrılabileceğimi söyledim.
Aptal.
Firdevs Hanım değilim ben, Bihter'im. Nasıl inandıracağım seni sen olmadığıma? Bu evin hanımıyım ama daha hizmetçileri bile kovamıyorum. Adnan'ın karısıyım ama çocuklar bile itip kakıyor beni.
Kendine gel, yavaş.
Kimse umurumda değil artık. Bu evdeki son günlerim belki Firdevs Hanım. Adnan dönene kadar Ziyagil yalısının tadını çıkar.
Bihter. Bihter! Bihter!
Hey, nereye gidiyorsun?
Bırak Behlül.
Bihter, nereye dedim sana?
Bihter!
Bihter. Bihter, niye cevap vermiyorsun?
Rahat bırak beni.
Nereye gideceğini söyle.
Dikerim ben bundan sana da, kolaymış.
Hı hı.
İstemem.
Ya ben kaç kere giyerim ki zaten. Eskimeden veririm Cemile'ye.
Beşir arabamı çıkar.
Bihter Hanım, koş!
Bırak, yalnız kalmak istiyorum.
Bihter! Böyle zamanlarda yalnız kalmanın doğru olmayacağını biliyorum. Bin.
Ne oluyor? Behlül! Behlül!
Bihter ağlıyor galiba.
İlk kez onu ağlarken görüyorum.
Hadi girelim içeri. Firdevs Hanım yalnız kaldı yukarıda.
Babam hiç mutlu değil. Siz de fark ettiniz mi?
Nereden çıkardın? Bence gayet iyi gidiyor. Sadece son olanlar biraz huzursuz etti onları.
Hayır hayır. Biliyorum ben. İyi gitmiyor evlilikleri. Belki de ayrılırlar. Babam gideceğini bile söylememiş, biliyor musunuz?
Hadi Nihal, üşüyeceksin, girelim içeri.
Behlül Bey'in arabasına bindiler gittiler.
Tamam, sen benim ilacımı getir hadi.
Peki efendim.
Beni babama götürür müsün lütfen?
Bu saatte kabristana gidilir mi Bihter?
Tamam o zaman indir beni, kendim giderim.
Tamam tamam, götürüyorum. Sen de azinatçı değilsin Nihal gibi.
Sizin geleceğinizi duydu herkes. Heyecanla bekliyorlar. İki şantiyeye de gideriz diye planladım.
Ayrılalım derken çok ciddiyim Adnan. Bunu da iyi düşün lütfen.
Aslında 3 gün için yorucu bir gezi olacak ama ikisini de görmenizi istedim. İsterseniz diğer şantiyeyi iptal ederim. Yorucu olur mu sizin için? Adnan Bey.
Pardon.
İlaçlarınız efendim. İçeride bir telefon çalıyor galiba.
Babam mı unuttu acaba?
Bihter'in telefonu. Katya getir onu bana lütfen.
Teşekkürler.
Adnan Bey.
Ver bana, tamam. Alo.
Bihter aşkım, çok üzgünüm.
Bihter evde değil Adnan Bey.
Ha, Firdevs Hanım pardon.
Sizin arkanızdan çıktı. Çantasını evde bırakmış. Ya deli gibi ağlayarak fırladı.
Nereye gitti?
Böyle zamanlarda kime sığınır, kiminle dertleşir biliyorsunuz.
Durdur arabayı.
Dur.
Bu ayrılık fikri onu perişan etti. Lütfen sizden rica ediyorum, vakit kaybetmeyin.
Teşekkür ederim. Ben gelmiyorum Nihat.
Anladım. İptal edelim o zaman.
Kabristana götür beni.
Ne oldu?
Merak etme, her şey yoluna girecek.
Ben neler olduğunu anlayamıyorum.
Baban seyahate gitmekten vazgeçti. Ona haber verdi.
Seni.
Bugün ilk kez Adnan'ı kaybedeceğimi düşündüm. Onu seviyorum Behlül. Kaybetmek istemiyorum.
Amcam da seni çok seviyor. Onu kaybetmeyeceksin. Boşuna endişeleniyorsun.